Merkezi Kahramanmaraş olan 7.7 sonra da 7.6'lık depremle yıkıldı. 7 gün milli yas ilan edildi.
Millet ve devlet olarak gerçekten çok zor bir imtihanla sınandık.
Atamıza sığındık, babamıza sığındık evelallah.
Ne diyorlardı? Hükümet bu enkazın altından kalkamaz. Bu muhterislere rağmen azimle, sabırla, kararlılıkla çalışıyoruz. Her zaman söylüyorum. Herkesin denizi ufku kadardır. Deprem bölgesini devasa bir şantiye alanına çevirdik. Adeta bir Avrupa ülkesi büyüklüğündeki alanı inşa ettik.
Her şekilde herkese koştular.
Gece bakıyorum çalışıyorlar, gündüz bakıyorum çalışıyorlar.
İşte meydan, işte eser, buyurun.
Biz çamura battık, bizi kaldırdı.
Hani insan sevinçten ağlar mı?
Devletimiz her tarafa yetişti. Her tarafa yetişti.
Sanki cenneti verdiler bana.
Sadece enkazları kaldırmadık. Çok daha önemlisi, Anka kuşu misali milletçe küllerimizden yeniden doğduk. Kardeşlerim, biz bir şeyi yapacağız dersek, yapacağız dersek, yapacağız dersek.